Yanımızda Osman Berberoğlu var. Efendim, öncelikle şunu sormak istiyorum. Pirina yağını çoğumuz ilk kez duyduk. Nedir pirina yağı?
Şimdi zeytinler müstahsil tarafından toplandıktan sonra yağlık ve sofralık diye ikiye ayrılır. Sofralık yemelik zeytindir. Yağlık zeytin ise fabrikaların yolunu tutar. Bu fabrikalarda ki yağlık olan zeytinler sıkıldıktan sonra onların artığı kalan posasına biz pirina diyoruz. Bu pirina yağları da daha sonra rafinaj işleminden geçtikten sonra teknolojiler arttı. Bu teknolojilerin sağladığı faydalarla pirina yağı elde ediyoruz. Tatsız, tuzsuz, lezzetsiz, kokusuz bir yağ elde ediyoruz. Fakat çok büyük ısıl işlemlerden geçtiğinden dolayı bu kullanılabilir bir hale geliyor. Kızartmalıklarda bu son zamanlardaki teknoloji ve yapılan tebliğler neticesinde raflarda yerini aldı. Yalnız raflarda hane halkından ben çok çok rica ediyorum. Bu yağlar
Şimdi yağlara baktığımız zaman da renkleri de birbirine çok benziyor. Yani tüketici markete gitti, zeytinyağı zannederek bu yağı alabilir mi?
şimdi ne yapacak tüketici gittiğinde? Bir zeytinyağıyla pirine yağın bir zeytinyağı demek buna zeytinyağı haksızlık olur. Pirina yağlarını üzerindeki etikete, QR kodlarına hane halkı dikkat etsin. Bunlar ucuz olduğundan dolayı Amerika'da, Avrupa Birliği'nde, Okyanusya ve Avustralya'da çok talep görüyor. Bu yağlar kızartmalık olarak tüketilebiliyor, dünyada da tüketilebiliyor ama etiketin üzerinde pirina yağı yazacak ve tüketicimiz bu bilinçte olmak kaydıyla bunlar olabilir.
Bir de şu konuşuluyor, yani biz şimdi mesela restorana gittik veya otele gittik. Dışarıda yemek yediğimizde de maliyetten düşebilmek için, çünkü zeytinyağının oranla yarı yarıya daha uygun olduğunu biliyoruz. Bu yağı endüstriyel anlamda da kullanıyorlar mı?
Şimdi biz yani her işletme satın alması kendine hastır. Ondan dolayı güvendiğimiz yerlerde yemek yemeye gayret edeceğiz ve bunları bir tüketicinin hangisinin zeytinyağı olduğunu anlaması mümkün değil.
Ki bu konuda çok büyük fiyat farkı olduğundan dolayı bu zeytinyağlarının zeytinyağı tüketeceğiz. Ben sızma zeytinyağı, natürel yağları, yani zeytinin sıkılmasından elde edilen meyve sularını tüketmeyi tavsiye ediyorum. Şimdi bu pirina yağlar da uygun yağlar. Bunlar çok büyük ısılara tabi olduğundan içinde bir faydalı bir şey bulmak söz konusu değil. Ondan dolayı ben tekrar ediyorum, son tüketicilerimiz raftan bunu alırlar iken çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Pekala, teşekkür ederiz. Evet Salih Nayman, zeytinyağının posasından elde edildiği söyleniyordu. Pirina yağının Osman Berberoğlu'yla konuştuk. Tüketicilerimizi uyarmış olalım çünkü markete gittiklerinde şişeye baktıklarında aslında bir bakıma zeytinyağı alıyorlarmış zannedip pirina yağı alabilirler. Fiyatına da aldanıp o organik olmayan yağları da almasınlar diyelim ve sözü size bırakalım.
Evet, Eren'e de teşekkür edelim konuyla birlikte.